Demokratik Sol Parti Edirne'de çok güçlü bir parti.
Demokratik Sol Parti Edirne İl Başkanlığı görevine atanan Çetin Atla, ak güvercini Edirne'de tekrar uçurabilmek için çalışacaklarını söyledi. Atla, partimiz yeniden küllerinden doğacak. Bize gönül veren tüm dostlarımızı destek olmaya, arkamızdan yürümeye davet ediyoruz dedi.
D S P'yi hak ettiği yerlere taşımak için elimizden geleni yapacağız. Yaklaşık iki bin yedi yüz üyesi var. Daha da güçlendirmek için elimizden geleni yapacağız. Eski üyelerimizi partiye tekrar davet ediyoruz. Çok iyi yerlere getireceğimize inanıyoruz. Eski günlerine taşıyabilmek için elimizden geleni yapacağız. Demokratik Sol Parti Edirne'de çok güçlü bir parti. Geçmişteki gün hak ettiği yerlere tekrar taşımak için elimizden geleni yapacağız. Ak güvercini Edirne'de tekrar uçuracağımıza inanıyoruz.